Efendim haramilerle haramzadelerin ittifakı tarih içinde. Harami aslında harama el koyan, haydut, eşkiya, silah zoruyla, silah tehdidiyle on iki Eylül darbesi ve cuntacıları harami. Haramzade ise helal olmayan eylemlerin ürünü olan çocuk ya da ondan beslenen insan. Haramzade. O yüzdende eşkiya anlamında harami, haramzadeden çok daha az uzaktır ahlaksızlığa. Hiç değilse kelleyi koltuğa almıştır. Haramzade ise kelleyi koltuğa alıp harama el koymuş olanın ürünüdür. Onun elde ettiklerini yer. O yüzdende on iki Eylül cuntası ve yönetimi, bu arada Özal, harami iken A K P haramzadedir.